Aspor ekranlarından herkese mutlu geceler. Son sayfa transfere hoş geldiniz. Aspor ekranlarında Bundesliga heyecanını yaşadınız bu gece. Hertha Berlin Hoffenheim mücadelesi Hoffenheim'in 3-0'lık galibiyetiyle sonuçlandı. A Spor'da Bundesliga heyecanı yine devam edecek deyip son sayfa transferi artık açıyorum. Merak ettiğiniz çok konu var. Hepsini dinleyeceğiz. Son sayfa transfer etiketine sizleri bekliyoruz. Tabii bir yandan lig devam ediyor. Oynanan karşılaşmaları ve oynanacak maçları da konuşacağız. Gelin konuklarımıza da hoş geldin diyelim. Serdar Sarıdağ ve Hayri Beşer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Melike.
Biraz rötarlı başladık bugün.
Evet. Ama güzel maç oldu.
Ama hızlı hızlı. Evet, güzel bir maç oldu. Üç güzel gol seyrettik. Cüneyt Şen'in de ağzına sağlık diyelim. Yine yarın akşam da, daha doğrusu artık bu akşam yine Bundesliga heyecanı devam edecek Aspor ekranlarında. Şimdi Bundesliga'dan Süper Lig'e geçeceğim. Geride bıraktığımız günün maçı Trabzonspor Konyaspor mücadelesi. Enine boyuna maçı da konuşacağız. Tabii ki transferle ilgili de gelişmeler var. Onları da konuşacağız. Bağlantılarımız da olacak ama ilk bağlantımız Trabzon'dan hemen Hamdi Aslan'a bir hoş geldiniz demek istiyorum ben. Son sayfanın sadık izleyicisi Hamdi Aslan, hoş geldin.
<laughs> Teşekkür ederim Melike, utandırdın beni şimdi ama ya. <laughs>
<laughs> Yani sen sık sık mesajlarla bize katılıyorsun, ara ara Skype'la da, ama bir gün seni stüdyoda da konuk etmek istiyoruz.
İnşallah. Ya tabii ki spor programları artık çok biraz olsun hani hep futbolun saha içi konuşuyor ama sizin programdaki her türlü eğlence, her türlü keyif olduğu için yani ben daha keyifle izliyorum. Daha uzun sürsün istiyorum. Eğlenceli oluyor. İnşallah bir gün ben de konuk olurum.
Ne mutlu bize, sizi mutlu ediyorsak ekranınız başında. Şimdi Trabzonsporlular da mutlu aslında bu galibiyetten. Bir de bol gollü bir galibiyet olunca biraz daha belki mutlu edecekti ama mutluluğu böyle biraz daha buruk geçiren bir olay oldu. Onu da konuşacağız, Abdülkadir Ömür'ün sakatlığını. İlk olarak maçı sorayım ben size. Ya ben maçı izlerken açıkçası Abdullah Avcı'nın özellikle 3. golden sonra gerçek anlamda rahatladığını hissettim. Siz nasıl gördünüz mücadeleyi?
Bu arada Serdar'la Hayri'ye de iyi geceler diyeyim yani atlamayayım onları, kusura bakmasınlar.
Estağfurullah.
İyi geceler hocam.
İyi geceler hocam.
İyi geceler. Yani ben Abdullah Hoca'nın yani 11 haftalık periyodunda ilk kez bu kadar sevinçli, ilk kez bu kadar yani oyundan keyif alarak sağ kenarda izlediğini gördüm. Yani oyuna belki Trabzonspor yani ilk yarının başlangıcı ve ikinci yarının başlangıcı çok iyi olmadı ama o anlarda gelen goller oyunu çok daha rahatlattı ki yani ikinci gol, ikinci golle üçüncü gol arasındaki bölüm Trabzonspor'un bu seneki bence Abdullah Hoca ile beraber oynamış olduğu en iyi oyunu oynadı. Tabii ki orada bir güven vardı. Orada bir skorun vermiş olduğu bir avantaj vardı. Konyaspor'un tabii ki o an çok teslim olduğu bir oyun vardı. Trabzonspor'a oyun etki etmesinde bunlar çok önemli roldü. Genel olarak bakıldığı zaman yine tabii ki önde bazı problemler ortaya çıktı.
Trabzonspor'da her zaman da olduğu gibi özellikle ikinci bölgede o istediği hızlı pas oyununu çok fazla oynayamadılar. Yani orada yaratıcı oyuncu ve o pas oyunu daha rahat oynasalardı bence oyun çok çok daha güzelleşirdi. Ama bakıldığı zaman bence çok zor olan bir maç. Yani böyle bir rahat skorla geçilmesi bugün Trabzonspor adına Abdülkadir Ömür'ün üzüntüsünü birazcık olsun kapattı diye düşünüyorum.
Şimdi Konyaspor özellikle Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı olan oyunuyla takımların gözünü korkutan bir ekip. Bu maçı herhalde izlemeden önce ben Trabzonspor'un işinin daha zor olacağını söylerdim. Bu konu özelinde de yorumlarınızı merak ediyorum. Onunla birlikte Berat'ın performansını da soracağım.
Yani evet Melike, ben de bu anlamda zor bekliyordum. Yani Konyaspor'un lige iyi başlayan takımlardan bir tanesi. Yani özellikle büyük maçları da iyi oynadı. Yani çok sert bir takım bekliyordum aslında ben bugün ama yani golden sonra çok kolay oyunu artık ona bırakmak mı diyelim, birazcık daha teslim olmak mı diyeyim, orayı çok bulamadım. Yani ben bu kadar çok kolay pozisyon vereceklerini beklemiyordum açıkçası. Yani o yüzden yani belki oyuncu tercihleri de bugün Konyaspor'un skor anlamında bu kadar rahat kaybetmesinde bir etken de olabilir diyordum. Yani değişiklikten sonraki oyunu çok daha hücum anlamında etkili oldular. Ama dediğim gibi yani bilmiyorum, hoca tercihidir. Ben çok daha sert, dediğim gibi o Beşiktaş Galatasaray maçlarındaki Konyaspor sertliğini, performansını bekliyordum ama yani bugün onu çok fazla göremedim. Trabzonspor tabii ki skor buldukça oyuna ayrı bir keyif kattı.
Peki Berat'ı da sorayım size. Bir de tabii Abdülkadir Ömür'ün sakatlığını da beraberinde konuşalım isterseniz. Yani yetenekli oyuncunun sakatlık kabusu diye bir şey var futbolda maalesef. Herhalde Abdülkadir Ömür kariyerini anlatacak olsa uzun uzun üzülerek de bu sakatlık anılarını anlatırdı diye düşünüyorum.
Yani Melike, aslında bu tip fiziksel oyunculara bakıldığı zaman çok az sakatlanan oyuncu grubudur. Yani çünkü bunlar çok seri, atletik yapısı çok önde, erken düşünen, erken karar verebilen bir oyuncu portföyüdür Abdülkadir Ömür yapısındaki oyuncular. Bundan dolayı da çok az sakatlanırlar ama yani Ömür'ün gerçekten bu anlamda yani bir şanssızlığı var diyelim. Yani bugünkü pozisyona baktığın zaman da sanki yani çok fazla böyle bir müdahale değil, ayağının tamamen rakibin ayağının altında kalması. Yani orada nasıl bir kırık olabildi? Yani ben de buna pozisyonlara defalarca baktığımda bir türlü bulamadım. Bir futbolcu şanssızlığı diyelim. Yani gerçekten büyük bir sakatlıktan döndü. Şu an yani Abdullah Hoca'nın bence oyun planındaki çok kilit bir isimdi Ömür. Çünkü Trabzonspor'un o bölgedeki yetenekli bir oyuncusu. Yani iki türlü oyunu çok iyi oynayabilen, Yani çok beklentileri yüksek bir oyuncuydu şu an takımın bundan sonraki süreç içerisinde. Tabii ki bu onun için çok büyük bir şanssızlık oldu. Yani Berat performansı tabii ki çok daha erken şu an konuşmamız. Takıma uyumu, oynayacak olduğu pozisyonu bulmak, Trabzonspor oradaki oynatacak olduğu artık üçlü orta sahayı hangi oyuncularla dizecek Berat'tan sonra, bu birazcık olsun bize oradaki hem oyun yapısını gösterecek hem de Berat performansını bize ne katacağını göstereceğini ben düşünüyorum. Önemli bir oyuncu, çok genç, dinamik bir oyuncu. Bence takıma enerji katacağını düşünüyorum. Gelişmeye açık bir oyuncu. Yani önünde şu an gelişebilecek çok uzun yıllar var. Yani Abdullah Hoca ile olduğu süreç içerisinde de bence bu anlamda kendini şanslı görüyorum. Abdullah Hoca'dan öğrenecek olduğu, gelişebilecek olduğu bence oyun karakteri çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Katkı yapacağını ve Trabzonsporlar bence çok daha farklı bir yere geleceğini ben bekliyorum.
Şimdi son olarak bir de tabii Hayri Beşer'e de soracağım. İzleyicilerden çünkü hep transfer sorusu geliyor. Sizin de kulağınız deliktir. Oralarda kulağınıza gelen ne gibi haberler var Trabzonspor'la ilgili transferde? İsim olur, bölge olur. Sizden dinleyelim son haberleri.
Yani düne kadar aslında birazcık olsun bu konuda Trabzonspor daha nasıl söyleyeyim, daha yoğundu diyebilirim. Yani bir iki transfer girişiminde belki çok fazla o beklediği ilişkiyi kuramayınca birazcık olsun bence yavaşladığını düşünüyorum. Yani Abdullah Hoca'nın da bu konuda çok fazla ısrarcı olduğunu ben düşünmüyorum Melike. Belki bir orta sahayla ben bu ara transferi de kapatacağını düşünüyorum. Çünkü yığılan bir forvet hattına belki bir oyuncu daha eklersen belki orası biraz daha fazla bir kalabalık olur da tabii ki bu dönemde oyuncu almak da çok kolay değil. Yani şu an ligler devam ettiği Avrupa'da oyuncu bulmak biraz zor. Yeni başlayan liglerden belki oyuncu alma şansı olabilir ama onu da ne kadar sağlıklı olur bilemiyorum. Ben Abdullah Hoca'nın çok fazla bu dönemde bu konuda ısrarcı olacağını düşünmüyorum. Yani gelecek sezon çok daha değerli, çok daha planlı bir transferin içerisinde kalacak olduğunu ben düşünüyorum. Ama olursa bir orta saha oyuncusu ben alınır diye düşünüyorum. Eğer çok acil olursa.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Hamdi Aslan.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Yeniden belki de stüdyoda görüşürüz.
İnşallah kolay gelsin. İyi yayınlar, iyi geceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Hamdi Aslan'la maçı da transferi de konuştuk. Şimdi Hayri Beşer'le başlayacağım ilk olarak. Hamdi Hoca'nın söylediklerinden biraz gidelim. Ekleyeceklerinizi de soracağım tabii size. Özellikle ikinci bölgede hızlı pas oyununu Trabzonspor'un yapamadığını söyledi. O anlamda oyuncularda eksikler gördüğünü söyledi. Evet, bir galibiyeti var ama sıkıntılar da vardı takımda dedi. Katılıyor musun?
Elbette yani Trabzonspor'da şu anda mükemmeli beklemek fazla iyimserlik olur. Bir defa Trabzonspor neye çalıştı? Bir ev ödevi gibi savunma futbolu oynamaya çalıştı. Çalıştırıldı daha doğrusu. Bunu da önemli ölçüde başardığını görüyoruz Bordo Mavili takımın. Her karşılaşmaya yansıyor. Trabzonspor alanı iyi paylaşıyor bir defa. Rakip takım oyuncuları çok rahat hareket edemiyorlar. Trabzonspor belki pozisyon veriyor ama rahat pozisyon vermiyor. Bu karşılaşmada da bunu gördük. Antalyaspor maçında da gördük. Mesela Antalyaspor maçının dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi hep Trabzonspor'la ilgili olumsuz durumu konuştuk o karşılaşmada. Rakibi açamaması, işte ön tarafta yine hızlı pas yapamaması gibi. Temel mesele